Lider programlardan eğitim editörü programına ikinci defa konuk oluyor olmanın gururunu yaşıyorum. Sizinle beraber olmak çok güzel. İkincisi de mensubu olduğum Hasan Ali Yücel Anadolu Öğretmen Lisesi paydaşlarına buradan sevgilerimi, saygılarımı unutuyorum. Öğrencisinden müdürüne kadar herkesi saygıyla selamlıyorum. Sorduğunuz sorunun cevabına gelince karneyi kesinlikle bir ölçme değerlendirme aracı olarak şu anda görmesinler. Özellikle de 6, 7, 8 ve 9. sınıf, hatta 10. sınıfı da dahil edebiliriz. Velilerimiz ilerleyen süreçte her şeyin çok daha çabuk değişebileceğini, çok daha istedikleri düzeye gidebileceğini mutlaka görecekler. Onun için bu karneyi sadece durdukları yeri tespit edebilmek açısından bir kriter olarak değerlendirebilirler. Gelecekteki stratejilerini belirleyebilmek için önemli bir veri olarak kullanabilirler. Ama kötü karne gözüyle bakmamak lazım.